OXO Marketing bir tavsiye ticaretidir. OXO Global şirketi, dünyadaki birçok doğrudan satış şirketinin verisel tecrübelerinden faydalanarak dünya pazarında en çok talep gören ürün başlıklarını çalışan bir araştırma geliştirme ekibine sahiptir. Devrim niteliğindeki mucize ürünleriyle A kalite bir hizmet sunan ve emsal teşkil eden içeriğe sahip, diğer rakiplerine göre fiyat performansı çok iyi olan bir ürün gamına sahiptir. Yaşam kalitemizi düzenlemek için ihtiyacımız olan gençleş, yenilen, parla, ışılda, enerjini yükselt, güçlen, rahatla başlıklarıyla her bir ihtiyacınız için bir ürün konseptiyle güzellik ve kişisel bakım konsepti, wellness sağlıklı yaşam konsepti olarak iki başlık altındaki ürünleriyle hizmet vermektedir. Genç bir görünüm için yaşlanma karşıtı anti-aging serum. 7 güçlü etkisiyle ince çizgi ve kırışıklıkları azaltır, nemlendirir, dolgunlaştırır, pürüzsüzleştirir, çevresel faktörlere karşı korur, cilt tonunu eşitler, parlak bir görünüm sağlar. Aydınlatıcı krem. Flawless Skin Brightener'la lekelerden ve yaşlılık belirtilerinden kurtulun. Cildinizi canlandırın ve aydınlatın. Birçok güçlü etkisi olan aydınlatıcı kremimizin öne çıkan etkilerini konuşmamız gerekirse, cildi canlandırır, cilt tonunu eşitler, kolajen üretimini destekler, aydınlatır ve genç bir görünüm sağlar, lekeleri azaltır ve oluşumunu önlemeye yardımcı olur, antioksidan bakımı uygular, cilde elastikiyet katar ve nemlendirir. OXO Global şirketi kesinlikle hayatınızın bir parçası yapmak isteyeceğiniz yeni nesil bir diş macunuyla karşınızda. Whitening and Fresh diş macunu. Bakteri oluşumunu engeller, nefesi temizler, dişleri korur ve beyazlatır. Zenginleştirilmiş özellikleriyle diş üzerinde koruyucu bariyer oluşturur. Diş hassasiyetine karşı koruma sağlar. Diş çürüklerine karşı korur. Diş lekelerini azaltmaya yardımcı olur. Yenilenen güçlü ve dayanıklı saçlar için bitkisel şampuanımız Regenerating Şampuan, bitki özleriyle hazırlanmış ve anti-aging özelliğiyle güçlendirilmiş bir forma sahiptir. İçeriğindeki üzüm çekirdeğiyle saç derisini besler ve nemlendirir. Papatyayla zayıf saçları güçlendirir. Kamelyayla saçlara parlaklık verir ve besler.
OXO Global Yüz Yıkama Jeli ile, güzellik rutininize günlük yaşamın stresinden arınarak başlayın. Eşsiz içerikler ile cildi kurutmadan ve tahriş etmeden derinlemesine temizleyerek kalıntı ve kirlerden arındırmaya yardımcı olur. OXO Global Güneş Kremi, içerdiği mineral ve yeni nesil kimyasal filtreler sayesinde cildi güneşin zararlı ışınlarından korur.
UVA, UVB ve mavi ışığa karşı yüksek koruma sağlarken, içeriğinde bulunan hyaluronik asit kompleksi, sodyum PSA ve shea yağı ile cildin gün içerisinde oluşan yoğun nem ihtiyacını karşılar. Cildi nemlendirip cilt tonunu eşitleyerek ciltteki kırışık görünümü azaltır, yaşlanma karşıtı etki gösterir. Lütuf anlamına gelen Lagras kolajen ile güzellik içinizde başlar. Hyaluronik asit, çinko, C vitamini, E vitamini, selenyum, koenzim Q10, biyotin ile zenginleştirilmiş 10.000 mg'lık saşeler şeklinde kullanıma hazır olup suda karıştırılarak içilir. Tip 1, tip 2 ve tip 3 kolajen, cildinizin sağlığı için, tip 5 kolajen, saçlarınız ve bağırsaklarınız için, tip 10 kolajen ise eklem, kıkırdak ve kemik sağlığınız için gereklidir. Tadı da içeriği kadar muhteşemdir. Kilo yönetim sistemi, Nutrimeal Live Fit, formda kalmanıza, sağlıklı bir yaşam tarzı yaşamanıza ve kilo yönetimi hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Nutrimeal Live Fit, bir öğünde ihtiyacın olan temel besinlerden, vitaminlerden ve minerallerden oluşan, vücudunun enerji ve protein açlığını gidermeye yarayan vanilyalı karışımdır.
Günümüzde damak tadımıza uyan, soframıza gelen birçok bitki meyvenin maalesef genetik yapısıyla temele indiğimizde tohumlarıyla oynandı. Hayvansal gıdalarda da genetik durum incelendiğinde soframıza gelene kadar besi sürecinde kullanılan alternatif yöntemler doğallığı ciddi anlamda bozdu. Yani doğru ve doğal beslenmek oldukça zorlaştı. Tüketimini sağlamış olduğumuz birçok besinin içindeki mikro besin değerleri oldukça düşük ve sağlıksız bir formda. Bu sebeple yeni dünya düzeninde doğru ek besinlere ciddi bir ihtiyaç var. Booster Shot ürünümüz bu kanayan yaraya şifa olacak bir üründür. Booster Shot ürünümüz mineralden ve vitaminden zengin ve her porsiyonu bir yetişkinin günlük mikro besin ihtiyacını karşılayacak düzeyde üretilmiştir. Gün boyu zinde kalmak, bağışıklık sistemimizi desteklemek ve yaşam kalitenizi düzenlemek için vazgeçilmez bir ürün olarak dünya pazarında çok tercih edilenler listesine aday bir ürünle hayatınıza enerji katın. Pastil tüketimi tüm dünyada hızla artarken ve insanların günlük rutinlerine sağlıklı bir yaşam sürdürmelerine destek olurken, şirketimiz de bu talebe karşılık zengin bir içerikle IMMUNPLUS pastili bizlere sunuyor. 3 şifalı bitki özleriyle güçlendirilmiş çinko ve C vitamininden zengin içeriğiyle günlük kullanıma uygun koruyucu bir kalkan görevi gören IMMUNPLUS PASTİL, yaşam kalitemizi güvence altına alıyor.
Yenilikçi uygulama tekniği transdermal dalga teknolojisiyle geliştirilmiş güç ve ağrı bandı olarak adlandırılan ürünümüz, pratik uygulama formülüyle hayatınızın bir parçası olabilir. Yüksek mühendislik teknolojisiyle üretilen ürünümüzün içeriğinde kırmızı Kore ginseng, glukozamin, gümüş iyonları, germanyum, deniz fitoplanktonları ve kolajen bulunan ürünümüz bant formunda olup ciltte maksimum 48 saat tutularak bol su tüketimiyle birlikte rahat bir kullanım süreci yaşatır. Bildiğimiz yöntemler ağız yoluyla takviye etme ya da kas içi enjeksiyon ya da damar içi enjeksiyon gibi yöntemlerin yanı sıra acısız, ağrısız, kokusuz bir kullanım kolaylığı yaşatır. Melatonin, bilinen en güçlü antioksidandır. Epifiz bezi tarafından salgılanan melatonin, insan vücudunda doğal olarak bulunan ve uyku-uyanıklık dengesini düzenleyen bir hormondur. Beyinde ışığa duyarlı hücreler tarafından sentezlenen bu hormon, karanlık ortamda salınımı kolay olan bir hormondur. REM uykusu dediğimiz, ışıksız, gürültüsüz ve teknolojik aletlerin yaydığı frekanslardan uzak bir ortam oluşturduğumuzda, epifiz bezi işini doğru yapmaktadır. Yani şehir hayatında yaşayan insanlar REM uykusuna dalmakta zorluk çekebilirler. Takviye melatonin hormonu almak, uykuya dalmayı, uykuda kalmayı kolaylaştıran mineral, amino asit ve antioksidanlar almak, uyku kalitesini maksimum düzeye çıkarabilir. Melatonin Sleep Patch. Uykuya dalmayı ve uykuda kalmayı kolaylaştıran, zenginleştirilmiş içeriğiyle melatonin içeren uyku bandı, uyku ve yaşam kalitesini düzenleyen bir üründür. Kaliteli bir uyku, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sunar.
Sağlık ve zindeliğinizi doğal yollarla desteklemek istiyorsanız Booster Patch ile tanışın. Yenilikçi transdermal bant teknolojisi sayesinde, günlük vitamin ihtiyacınızı pratik bir şekilde karşılayarak güne zinde başlayın, gün boyu canlılık hissedin. İçeriğindeki zengin B vitaminleri kompleksi ile metabolizmanızı hızlandırın, enerji seviyenizi artırın. C vitamini ile bağışıklık sisteminizi destekleyin ve hücrelerinizi serbest radikallere karşı koruyun. Sizin için en iyi kahve, binlerce yıldır ölümsüzlük mantarı diye bilinen reishi mantarı özlü Gusto Classico kahvedir. Kolesterol, kan şekeri ve tansiyonunuza iyi gelir. Yumuşak içimi, aromalı tadı ve kokusu ile en çok tercih edilen kahve olan Arabica, elde edilmesinde harcanan emek ve verilen yüksek işçilik ile dünyanın en kaliteli kahvelerinden birisidir.